Bir efsanedir Çanakkale Savaşı. Kalktı binlerce şehidin naaşı. Destanlaştı Mehmetoğlu Koca Seyit Onbaşı. Vurdu kardeş kardeşi. İngilizler kurdu tuzakları. Siper ettiler zavallı anzakları. Düşmanlar Türk'ün gücünden ürktü. Baş mimarımız Atatürk'tü. Kahramanca savunduk tepeyi, dağı, bayırı. Destanın adı Anafartalar, Seddülbahir, Conk Bayırı. Bayrakları bayrak yapan kandı. Çanakkale'de döktük o kanı. Satmadık hiçbir zaman bu cennet vatanı. Tarihin akışını değiştiren, Türk'ün şan ve şerefini zirveye eriştiren, vatana sevgi duygusunu geliştiren, iman gücünü bayraklaştıran ve orada savaşları kutsallaştırıp kahramanlaştıran görkemli bir destandır Çanakkale. Mayın gemimiz Nusret'ti. Yüce Rabbime bin şükür bize yardım etti. Şehit oldu binlerce er. Çanakkale ebedileşen bir zafer. Çanakkale 250 bin şehidin kefensiz yattığı, Türk'ün şanına şan kattığı ve bir devrin battığı yerdir. Şu eda yetmez sana abide anıt. İşte Çanakkale en büyük kanat.